Diyarbakır, binlerce yıllık tarihiyle önemli bir kültür ve medeniyet şehri. Terörün izlerinin silinmesiyle birlikte yeniden huzurlu, güvenli ve aydınlık günlere kavuştu. Bu güzeller güzeli şehir, kendine has dokusu, karakteristik mimari bozulmadan yeniden ihya ve inşa edildi. Meydanlarıyla, tarihi sokaklarıyla, düzenli planıyla görenleri hayran bırakan, görmeyenlerin pişman olduğu bir cazibe merkezi haline geldi. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı olarak Diyarbakır'ımıza iki milyar iki yüz doksan beş milyon Türk lirası tutarında yatırım yaptık. Medeniyetimizin kadim şehrine on altı bin yedi yüz altmış sekiz yeni konut kazandırdık. İl genelindeki yüz elli bin kapasiteli sosyal konut projesiyle dar gelirli vatandaşlarımızı ev sahibi yaptık. Diyarbakır'ın kalbi Sur. Bakanlığımızın gerçekleştirdiği projeyle Sur'daki yerleşim yerlerini aslına uygun olarak daha sağlam ve afetlere dayanıklı şekilde yeniden inşa ediyoruz. Sur bölgesine yeni konut, ticarethane ve otelin yanı sıra üç yüz doksan iki adet de yöresel mimariye birebir uygun yapıyı kazandırıyoruz. Oteller, ticarethaneler ve sosyal donatı alanlarıyla tarihteki ihtişamlı günlerine geri dönüyor. Artık Sur sokaklarında çocuklar güvenle oynayacak, yerli ve yabancı turistler yeni Sur'a hayran kalacak. Kurşunlu Camisi ve çevresinin düzenlenmesiyle diğer eski ibadethane, mahalle ve yapıların onarılmasıyla kentin tarihi değerini gün yüzüne çıkartıyoruz. Beş adet kilise ve kiliseye bağlı çorba hanının da restorasyon çalışmalarını başlattık. Diyarbakır'ımızın her rengini, her değerini gelecek kuşaklara taşımayı hedefliyoruz. Sokak sağlıklaştırmalarıyla şehrimizin çehresini değiştiriyoruz. Altyapı projeleriyle kentimizdeki yaşam kalitesini artırıyor, tabiat varlıklarımızı ve doğal güzelliklerimizi de koruma altına alıyoruz. Dicle Nehri'nin suladığı bereketli topraklara üç yeni millet bahçesi kazandırarak daha yeşil bir Diyarbakır için adım attık.
Dicle Vadisi Millet Bahçemizi hizmete açtık. Vatandaşlarımız aileleriyle vakit geçirebilecekleri, yürüyüş yapabilecekleri, sosyal etkinliklerde bulunabilecekleri Millet Bahçemizde Diyarbakır'da olmanın keyfini yaşıyor. Diyarbakır'daki stat yeri ve bağlardaki millet bahçelerimizde vatandaşlarımızla buluşmaya hazırlanıyor. Merkez ve on yedi ilçesinin tamamındaki vatandaşlarımızın daha güzel, daha çevreci, geleneğinden aldığı ilhamla daha modern hale gelen bir Diyarbakır'da yaşaması için çalışıyoruz. Tarihin mirası Diyarbakır, şehirciliğiyle de örnek olacak. Türkiye Cumhuriyeti Çevre ve Şehircilik Bakanlığı.